Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Bacılarım, kardeşlerim, kurban olduğum Allah iyilik, sıhhat, sağlık, huzur, mutluluk versin herkese. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. Herkese günaydın. Bugün günlerden pazartesi. Hayırlı pazartesileriniz olur inşallah. Bizim altı aylık misafir kuruldu. Şöyle bir de yaktım bacılarım. Vallahi kararıyla yaktım zobayı. Hani zobanızın üstüne niye pastı dedim ben. Geçen e, mandıramız yapılırken yağmur yağarken unutmuştuk şitmeye çektik ama iş işten geçtiydi. Çayımız da şöyle bacılarım. Şurada da biberimi attım. Biberim patlıyor. Ondan sonra patates kızarttım. O da tavada duruyor öbür yanda bacılarım. Gelin buyurun kahvaltı yapalım bacılarım, kardeşlerim. Kalkıp da e, kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun. İşe gidenlere Rabbim şöyle kurban olduğum Allah bol kazançlar versin, bol ekmek kapıları açmayı nasip etsin inşallah. Çoluğuna çocuğuna helal rızk götürmeyi nasip etsin inşallah. Hastanede yatan bütün bacılarımıza, kardeşlerimize şifalar versin Rabbim. Ev olmayanlara ev versin, çocuğu olmayanlara çocuk versin. Kimin ne şeyi varsa sıkıntısı kurban olduğum Allah tez günde gidersin inşallah. Aklınızda, gönlünüzde, muradınızda ne varsa Rabbim onu versin inşallah bacılarım. Bize kahvaltı yapacak. Ee, ilken kalktık. Hüseyin Usta ahıra gitti. Benim boyun tansiyonum çok yükseldi bacılarım. Sabahın ilkenden bir limon yedim. Az şöyle düşer gibi oldu. Ondan sonra zobamı yaktım. Patates getirdim dışarıdan üç dört. Onu soydum. Onu kızarttım. Çaydanlığımı yıkadım. Çay attım. Zobanın üstünde bir saattir kaynıyordu. Ağzını açtığım için kaynamayı kesti bacılarım. Esra şunu bir hele kızım, biber yanıyor. Sizler kahvaltınızı yaptınız mı bacılarım? Kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun. Sobamı da yaktım. Az sonra Özlem Alyam gelecek çünkü bugün annem bile gidecek. Ee, annemin teyzesi var. Gülüzer halam yurt dışında kalıyor. Buradan da yurt dışında beni izleyen tüm abonelerime selamlar olsun. Aşiret halamla Gülüzer halam. Bir annemin bacısı, bir de annemin teyzesi yani. Oraya diye gidecek. Annem oraya gelin dedi. Ben de Sıla'yı okula götüreceğim şarjım motorla.
Anne ben de geleceğim anneannemle.
Kahvaltısını yapsın diye kahvaltı hazırladım bacılarım. Esra'yı koyup geldim mi diye ineklerime su vereceğim, bir saman vereceğim, bir yem vereceğim.
Anne sonra zaman gel.
Ondan sonra da ben patatesimin ıcığını şiştim bacılarım, ıcığını şişmedim. Patates seçeceğim. Ayşe de evleri görür. Ondan sonra da giderik.
Evet.
O iyi mi? Ondan at bak. Bana tek cicik at Ayşe. Benimki kara olmasın çabuk.
Süt tozunu çok at dedim bak.
Ha çünkü bana süt tozunu acayip çok at.
O zaman sana süt tozu yapayım mı hiç?
Ha? Olur mu?
Şurada. Her zaman diyorum sen de olur mu diyor.
Ne olur da bir şey olmaz.
Kaymıyor mu ki?
Bu ne yenge?
Sen çekme.
Bak bir dakika.
Bunu ağzını kapat da bakalım oğlan
Suyumuz kaynamış. Abi bitti çikolata.
Bu mu bitter çikolata?
E,
Bitter. Tamam.
Daha bir o gittiydi. O çekti çevirdi bir şey kalmadı vallahi. Benim ee, bizi gelsin oradan buradan sonra.
gel suyu dökelim.
Esra.
Eh.
Dökeceğim yine.
Tamam.
İşim var ya şu an elimde dökemiyorum.
Aha.
Dökersem de sulanır.
Yenge. Gördüm. Bak nerede bir sürü buhar çıkıyor.
Kameranı buharlandırır hiç çekemem onu.
Şu teyzemin ne? En
İşte hangisi alırsa.
şu benim olsun. Suyunu dökecek geçik.
Kaynanam dedi. Çığırıverdim kaynanam dedi. Eti veriverdim kaynanam dedi. Köfteyi duvardım kaynanam dedi. Salardım kaynanam dedi.
Kız video çekiyor kız.
Babam öldü. Domatesli pilav pişiriverdim kaynanam dedi.
E be.
E anne.
Video çekiyorum video.
Yenge bak hele. Yenge. Yenge. Yenge bana azıcık su döksen olmaz mı? He?
Ondan sonra da
Kurbanlar olur. Şey internette şey yapalım.
yani şey var.
Teyzem al.
Bir yağmur yağdı, kapının önüne durduk, Emine diye.
Çocuğu al sen bir teyzemi çekme bir tane. Halam bu rekor kırar.
Tam duvarın önüne nasıl yapıştı böyle?
Ya çıkmazsa çıkma ya.
Hala biz video çekiyor.
Öyle mi?
Çıkmasın.
Çek bir de benimkinden çeksin, bir de benimkinden çıksın ne var sanki.
Çekeriz ne olacak?
Bir de benimkinden çıksın diyorum.
Ondan sonra anam dedi,
Bu da halam.
Açmıyor musun?
topağın kızı dedi. Vallahi o paçanı dedi, ha bir top da öyle
Bu aşırı halam, şu Gülizar halam.
Şu anneannem.
kop dedi.
Dur ben diyeyim.
Diyeceğim de ne günler kız.
Vallahi.
Hala devam et, anlatın eskilerden. Şu aşırı teyzem, annemin bacısı.
Anlattım anlattım, aşırı anlattım.
Bu annemin teyzesi Gülizar halam. Biz hala dedik. Bu Fadime Ana yengemiz, herkesin videosunda çıkar zaten.
Ee.
Bunlar eskilerden anlatsın, siz de dinen bacılarım.
Eskilerden evvelden geleceğim vallahi.
Önce babam ben.
Ay, benim
Vallahi.
Evvelden
aklım,
Babam ben anlattı.
başlayalım.
yo benim aklıma geldi geldi geçti de ben
O iş geçti kalanı.
Niye?
çekindim acaba çıkarlar mı öyle çıkmazlar mı diye.
Eski mi kaldı, yeni mi kaldı?
Vallahi bu benim teyzem olur. İki teyzem kaldı. Altı taneleri de iki kaldılar.
Ee, bir buçuk değil.
Titretme kızım.
Hani çok severim.
Bir buçuk dedi.
Allah razı olsun.
İki de dayım var ya ne onlar diyor?
Ziyaretimize gelmiş.
Hala.
Allah razı olsun.
Dayımızı bize gösteren yok ki.
Şu mu?
Öyle mi?
Daima da gittim ötüyor.
Hı?
Gittim
He oraya
Ee,
ya, tabii
oturacağım.
dedik.
evde.
Nedir? Şu oturacağım mısın?
Öptüm. İyi kız.
Kocamış iyice.
İyi öptüm iyi. Öptüm vallahi.
Yüzünde yok.
Öptüm.
Ellerini öptü.
Yo yüzümde öptüm, kucakladım.
Ee, kucakladı.
Yüzünde öptüm diyor. Ondan sonra
Otur hala şuraya.
Özge var mıydı?
Şuraya oturacağım.
Yo, o sonra geldi.
o Naciye'nin evinde vermiş.
O en biz kalkacaktık geldiğinde. Ondan ha.
Naciye'nin evindeymiş. Ameliyat olmuş ya Nari yengem.
He. He o zaman oldu.
Oraya gittim bugün.
Neden oldu da Narin anne?
He?
Neden, neden oldu Narin anne?
Dilinden.
Birinden olmuş da gittiydi yine.
Bel fıtığından.
He.
Yok yok yine bir kaymış mı ne yapmış bir şey.
He bir olduydu ya.
He, yine olmuş.
He yeniden şey etmiş tekrarlamış mı ne yapmış.
Hani git buna dedim abi gidelim. O bize çıkar gelir yazık.
He.
Sakat sakat.
Vallahi her şeye hasret kaldık. Babaya, anaya.
Öteki de buradaymışmış da gitmiş herhalde.
Esra ben kalkar anne şey etme.
Ötüyor ekmek gidiyordu Nazire'nin o şeyde.
Ayakını örecek ya.
Geldi gitti dedi.
Gel şeyi ben şeyi şurasına otur ben şuraya oturayım.
Şuraya otururum sen otur hala ben geleceğim ince.
Özge nasıl ya, iyi mi?
Özge de
Değil mi, değil mi?
Ama tamam.
Gel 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 kız gel annem gel.
Onda kulağım tıkanmış.
Anam kuzum.
Randevumuz vardı zaten gittik. İkisinde şey benim bunu da yıkadılar o Ilgar'ınkini de. Oradan da göze çıktık da orada ne?
İyi mi ya kulağın şimdi iyi mi?
Aman yine şey olan da tıkandı.
Dönüm ver getir başlarım.
Ya, fayda etmedi.
Hani açılmadı vallahi şey bura yine tıkandı.
o hangisiydi? Birinci de mi ikinci de?
Birinci de.
Birinci de gol biliyorum ben onu.
He. Gözde ikinci he.
Birinci katta değil mi yukarıda?
Ya anneanne bu kedi sesi nereden geliyor?
Nasıl şey yani faydası olmadı mı?
Ne diyorsun Esra?
İki on bir iyi duydu sonra geri tıkandı.
Hı?
Gidiyor yıkasın.
Ne diyorsun?
Kalan içinde yani burama şey hani birikti ağza.
Bir şey demem.
Tamam bir şey olmaz, çek öyle.
Hatta anlama ne bilmedi mi?
Çekiyor mu?
Hı hı.
Hı, hiçbir şey bilmiyor.
Hı? Tamam.
Anlama bilse de şey etseydim.
Ha.
Damlama, damlamana ev sana şey istedim.
Daim de iyice küçülmüş şöyle. İki büklüm olmuş he.
He iyi. Hı, nasıl küçülmüş bu?
Biz de küçüldük, onlara ne diyeceğim?
Şöyle kötü olmuş tövbe estağfurullah.
He.
İyice kötü olmuş yazık.
Ne zaman şuradan bak yavrum, şu şey sana da zahmet olur ha.
Şuradan bakayım.
Kapıyı da kilitlemedim, öyle açık duruyor kapı neydi?
Öptüm, elini öptüm, kucakladım da.
Ay. Ne bileyim.
Ne bileyim.
Konuşun konuşun az. Dilinizi yutma.
Biz zaten konuşuyoruz biz.
Zaten konuşuyordur.
Tam şeyinde getirmedim.
Ya sen ya anne eben
Her
E ben oğlan aldığında geleydim.
eben ta ta tahtayı aldığını ne getir demedin ki. E, tahtayı Gülzar'ın yaşı.
Anne bana iş verme kızım.
Anlattığında geleceğiz anne.
Benim kahveyle aram hiç iyi değil. Sağ ol annem.
Hey.
Gülüzür halam dem okulu anlattığında çekilecek.
He o zaman
He sen de
Onu diyorum ya işte ben o zaman geleceğim diyorum olmadı diyorum.
işte. Onlar eskiler yine iyi kötü her şey bilirler, biz ne bilelim de.
artık olmadı mı?
Gelsin dedi. Gülüzür halama yeniden anlattırayım.
Ötekinin altı olmadı.
Oklayı nasıl vurduydun ebemedi.
İşte o zaman açardım.
Yine anlattırayım ha gelsin. Hala nasıl
Yes.
Şeker atayım mı?
okla vurdun?
Şey, he, onu anlattırdı.
Üçü bir arada mı bu?
Dünya tam sohbete getireceğim.
Kızarlar kızarlar ablası biliyormuş diller.
Yenge ben de alayım.
Onu demesin canım.
Dua, dua dedim ya de.
Gördüm.
Halam.
Ha başladım.
Şu halam da bir yandı ekmeğini.
Öyle mi? İyi.
Onu bir ekmeğim yukarıdan ona verdim, böreğin birini ona verdim.
Al kız.
İyi etmişsin.
Aldım ya ben. Dur.
İyi ekmek oldu. Hani normal bizimkiler gibi pek büyük tutmadım biliyor musun?
He, iyi tatlı.
Çevik tuttuk ya bazıları iyi oldu.
Allah ağız tadıyla yedirsin.
Amin. Cümle hepimizinki.
İyiydi canım. Tadı tuzu iyiydi ekmeğinizin.
He.
Anne.
Tümler çekileceği de halam konuşurken videoyu hala.
Ne?
Tümler diyorum çekileceği de halam iyi bizi güldürürken. Bu halam konuşacak, biz gülecek.
Yok canım.
Bu halam yurt dışında kalıyor bacılarım, kardeşlerim.
Bakay ben.
Almanya'da kalıyorsunuz ya hala.
He gidiyordu.
Gidiyor, gidiyordu diyor.
Var numara.
Avusturya'da kalıyor halam.
Serpuş da senin mi al?
Hadi şuraya işte kaçalım. <laughs>
Aşırı kahve içmiyor ki.
Ben almadım ki, ben pek sevmiyorum kahveyi. Ekmekleri de veriyorlar, tek bir yutuyorum döküyorum.
Ekmekler de, ekmekler de dün gelin getirmiş şeyi almadım.
Dökülüyor. Vallahi orada da almadım. Benim kahveyle aram hiç iyi değil.
Evvel gün bizim ekmekte içmedi.
Niye kızıyor?
Ben de içerim o içmiyor. Çay içiyor.
Kız evvel nasıl içerdim de bu sene hiç canım istemiyor. Evvel nereden atırdım ha ben pişir de içelim diye.
Ben severim.
İşle, işleri gördük mü?
Ben severim. Ben severim.
Tütün seni durutmuş. Tütün durutmuş seni diyorum.
Ben aklımı bulurum, akşamına ne pişiririm.
Akşamdan çay da içmezdik.
Çay da içerim.
Gülüyor mu?
Ürkmüyor diye.
Bazen çay
Canım şu
Çantası.
içerim, bazen de kahve.
günlerde bir çaya düştü. Koyun işte ikindi oldu mu çay deyip dikiliyor. Yazın ne içmiyorduk.
İçin işte oturun şura.
Vallahi ben bilirken
Akşam şeyi Nazan gider. Hakan'dan alır gider.
İçiyor.
Ben de şey derim burada yok. Ali kendine demliyor, balkonda içiyor.
ben şey ben içiyorum, akşamın aram işten geldi mi?
Bir şeyler olursa atıştırıyor.
Ali bu işe gitti.
Yemeği yedim mi koyuyorum. Akşam yine
Bizim oraya gitti herhalde.
İçmiyor şu günler.
Ha oraya gitti.
şurayı şurayı toparladım. Ondan sonra siz gittikten sonra şöyle saat yedi buçuğa geliyor. Gayrı bir çay koy da şu börek ne varsa getir de yiyelim dedi bizim adam. Gayrı bir de çay koydum yedik.
Akşam dedi anne bana bir iş pantolonuyla şey koydu.
He.
Ne olacağım dedim hani şura, oraya gitmeyeceğim üç gün dedi. Eniştem oraya gideceğim dedi.
He, Göğsü'ye gittiler.
Usta mı çalışıyorum?
Hmm.
Bir kere de şeyin gitmeye çalışıyorum diyor.
İboş yok, Yaşar yok, yanında amele yok. Tülay'ın oğlu gidiyordu, o da askere gitti.
Çalışıyorum da diyor.
Buğra gidiyordu, Buğra da Ankara'ya gitmiş.
He, o da oraya gitti. Cumhurbaşkanlığına gitti.
Natlan Halil de bir gün geliyor, bir gün gelmiyor.
Paçayını açtım gözün görünüyorsa.
Ondan canı istese çalışır canı sıkılır.
Buğra çalışmaya mı gitti?
Ankara'ya gitti Buğra.
Cumhurbaşkanlığına gitti o.
Ee,
Buğra gitmiş o. Kiminle gitti?
Vallahi bilmiyorum ki.
Bizim koller var mı?
Bizim köylünün yanına. O çığırdı zaten. Akşam telefon açmış da.
bak bizim bacının bekarı yok, şeyi yok diyorsun. Senin de kaç tane maşallah oğlum.
He.
Benimki de bitecek.
Ya yanlış şeyinde değil de seninle benim aramda şey var.
Kulağını dik dur. Yani tamam o sana göre şeydi.
İki evlenecek var. Evlenenler öyle sık şey. Yani
Keşke benim de olsaydı da dedim belki de öyle.
Buğra'yı salayım sana.
Mesela
He, salayım o da.
Buğra'ya Buğra'ya salayım diyor. Bana bile göndermiyor. Ona mı göndereceğim?
Şey, hem sana çalıştı da sana olsun evet.
Şey,
e, vereceğim ne
Buğra bir tane.
elimden elimden şey ettim, şey konsumdan şey etmesem de bana bile gelmiyor gayrı divane.
olacak? Bir oğlan, bir oğlan var, iki olsa
Buğra bir tane bir tane.
He?
iyi.
Buğra iyi. Vallahi Buğra bir tane.
Buğra sıcak ya insana.
Buğra, Buğra'nın sıcak kanlı.
Tamam. Anne bakar mısın?
Buğra ben, ben onu diyorum, elimden emzirdim, benim bana çekmiş, sıcak kanlı, çok sıcak kanlı. Ben çok, on tane torunum var, on birinci kadar çok severim ben.
Çocuklarım hediye. Hangisi?
E, öbürleri Allah selamet hepsi.
İyiler canım da Buğra daha yumuşak başı.
He.
He.
Buğra kavumsak, akrabaya, işe, dosta kavumsak.
Kavumsak. Kavumsak.
He.
Çocuklar hepsi iyi diyor. Mesela dört oğlum var, hepsi Allah selamet versin iyiler. Ha Buğra abi daha ne bileyim daha bir sıcak kanlı yani bana şeye göre.
Allah herkesin çoluğunu, çocuğunu, işini, gücünü rast getirsin.
Buğra'yı ben çocukluğumdan ta yeni doğmuş gelmiş şu kadardı. Gülüzar'ın de şu kadardı.
Biliyorum şeyde babası.
Ta o zamandan sevdim, daha hala severim.
Kız bizim hangisinin Özge'nin düğünü müydü o? Bir yaşındaydı Buğra.
Herhalde.
He canım o zaman öyle.
Orada gezer görünüyor öyle.
Gücücüydü.
Bazen açarlar da geç onlar da iptal oldu şimdi.